Birlikte pacifico 2 oynuyoruz. Yüzümü niye göstermiyorum diye derseniz özür dilerim de karakter ekran karakterle birlikte dönüyor. Hadi başlayalım videoya. Hadi bakalım arkadaşlar. Çalıştırdık arabamızı, gidiyoruz. Ya gene pacifico 2 çılgın. Hadi bakalım.
Videoya başlıyorum.
Ay.
Videoya başlıyorum.
Na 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 na. Arkadaşlar bakın. Yanlıyor. Yanlanmıyor, arabamızı değiştirelim hemen. Yanlayan bir araba alalım da size hareket çekelim birbirimize. Benim bir tane araba gitti.
Ne haber arkadaşlar, bugün sizlerle beraber bilgisayar asansörü
Haydi bakalım arkadaşlar. Sistem 4'ü çıkarıyorum çünkü drift atan. Ya sistem 4'ü mü alak arkadaşlar? Hadi bakalım. Delim, gıcıkla delim, yakarım, Roma'yı da yakarım ben. Polis araba gitmiş.
arkadaşlar bugün güzel bir asansör oynuyoruz. Yani asansör işte Roblox Gold'u alamıyorum ama bunda bedava. Bir kahvemiz olmuş. Kahvemizi içelim. Evet, kahve içelim. Oh.
Hadi bakalım, gazlayalım arkadaşlar. Bak bu deli araba.
Arkadaşlar bakın.
Gazlar öldürür gider.
Şimdi arkadaşlar geliyor.
Bakın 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 arkadaşlar. Oo, drift çekemedi herhalde.
Şimdi çok daha olsun.
Hadi bakalım. Yanladık arkadaşlar. Drift çekme şeyi olsa keşke. Şimdi arkadaşlar bir yere götüreceğiz seni. Sizi. Bir yere götüreceğim. Ya polis abi ne yapıyorsun? Ben de bir şey olmaz çok.
Birazcık kahvemi içelim. Sonra başlayalım.
Hırsızların bölgesini gösterelim mi arkadaşlar?
Oh arkadaşlar.
Hadi bakalım. Gizli yerimize geldik.
Geldik.
Hadi araba. Arkadaşlar bu arabayı aldım çünkü
Şimdi arkadaşlar.
Pacifico'da biraz yeni şeyler geldi. Niye ses diyorsak abimle beraber çekiyoruz bu videoyu ama ikimizden çekiyoruz ama oyunda değil şu an o. Başka asansör oyununda. Evde ama onunla çekmiyoruz çünkü daha çok videomuz olsun istiyoruz.
Evet arkadaşlar. Öyle. Öyle arkadaşlar ya.
Şu an abim konuşuyor. Duyuyorsunuz. Arabada biraz yanlıyor ama özür dilerim. Arkadaşlar disco alanına geldik. Hadi bakalım. Çalacak bakın şimdi. Yok. Bugün şarkı. Nedense bugünler hiç olmuyor.
Birlikte takma yapacağız. Arkadaşlar. Bilmem başlasın. Şu manzaralar.
Bakın uçuyoruz. Uçtuk. Arkadaşlar bakın uçtuk.
Şimdi arkadaşlar.
<gasps> Araba drift çekti.
Benim birinci geliyor, ikinci geliyor. Ama orası bilmiyorum diyor. Çok daha geliyor. Anladın mı?
Yanla yanla yanla.
Ne diyor? Saçlarımı çok şey yapıyorum. Bak burada şey var.
Hadi bakalım arkadaşlar. Konuşmuyorum niye derseniz.
Böyle konuşuyorsunuz.
Araba sürenler biliyordur zaten. Babalar falan biliyordur. Araba sürenler çok da konuşturmaz ya. Allah. İşte konuşturursanız böyle olur. İşte vurmadım kardeşim ya. Duvara vurduk, ne olmuş? Hadi arkadaşlar gaz yiyelim. Ay. Öldü arkadaşlar. Hastanenin yanından geçtik gene.
Asansör geliyor, geliyor, geliyor.
Dönelim hemen şöyle.
Asansör geliyor.
Allah.
Birazcık daha aynı asansörü. O böyle.
Arkadaşlar bakın araba kaldı.
Asansör
Pasifika. Ay. Arkadaşlar. Biraz motorla gezmeyi deneyeyim mi? Çünkü motorla kaç gündür gezemiyorum da.
Biliyorsunuz tabii ki gibi.
Çünkü motor biraz dengesiz. İşte gaza bastım böyle gittin.
Yani
Sadece bir kere olsun. Bir kere, bir kere.
şimdi diğer video detaylı inceleme video. Asansörleri çektim çalışması. Asansör olmaz. Asansör olmaz. Biraz güzel oluyor. Ama iyileştirince asansör daha güzel kontrolü çıkartabiliyorsunuz. Asansör yapabiliyorsunuz. Güzel oluyor.
Şimdi Oxford'a gidiyoruz.
Ama burada da şey olamıyorsunuz.
Oxford'la.
Böyle.
Arkadaşlar derseniz zorla
Asansörlerimiz şöyle bir yağlanmış var.
sizi çok bekletiyorum. Çok güzel bir video olacak. Bitireceğim birazdan çünkü videoyu. Çok az kaldı.
Çok
Ama bu sefer çok yorumlarda demiyorsunuz ama bence artık çok uzun videolar istiyorsunuz.
burası yağlanmış.
O yüzden uzun yapacağım biraz. Ya kardeşim lan.
İşte.
Şoföre bakın arkadaşlar. Nasıl geçti orada. Drift çeke çeke. Abi vurdum dersiniz. Döneceğim. Oğlum ne güzel yanlıyoruz arkadaşlar, değil mi? Bakın arkadaşlar sesime.
Geçmiş
Duydunuz mu arkadaşlar sesimi? Çok güzel değil mi?
15 0 9 2
Arkadaşlar bakın adam geçti karşımızdan. Drift çekip.
Asansörün kapıları kapalı değilse asansör şimdi ah sıkışmasın sıkışmasın yani.
Evet. Koltuk olduğunu gördüm. Asansör.
Tam goes the wall arkadaşlar. Videolarını izliyorsanız o güzel bir video. Kesinlikle izleyin.
Havuz eklemiş.
Nasıl topladım.
Koltuk modeli. Değerli diskin.
Şu gıcık alıyorum şu arabaya ya. Çünkü Ford Ranger aslında neredeyse. Oxford koymuşlar. Ranger olması lazım da Ford Ranger.
Yani.
Ama ne yapmışlar? İki çekiş yapmışlar. Aslında 4x4 olmalı. Bu arada gözleri çok büyük.
Asansörün 20 süreceğim. Koltuk hatırlamam takılmış. Bir bakacağım. Artık geldi.
Arkadaşlar araba gidiyor.
Şimdi arkadaşlar iyi dinleyin. Kapatabiliriz şu anda.
Uy arkadaş.
Nasıl yapıyorsunuz?
Bakın öyle nasılmış öyle. Öyle nasılmış araba öyle.
Asansörün kapısı kendi kendine açıldı.
Öyle.
Pek savaşı.
Sizin yüzünüzden. Özür dilerim ama buradan o yoldan geçemediğimiz. Neyse daha of. İyi şoförlüğümü gösterdim size. Bak nasıl düşmedik. Bak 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 bak. Haydi. Ya bakın arkadaşlar. 2 0. 4 çarpı çıkardık sanki. Adamlara bak lan, yarış yapıyorlar sanki. Baksana drift moduna girdi araba resmen.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar karlar kaydırıyor haberiniz olsun. Neredeyse. Baksanıza drift çekiyor hemen. Yanıyor baksanıza arkadaşlar. Hop. Yanıyor arabalar. Evet arkadaşlar niye yardırıyorum derseniz sıkılmayın diye. Yani şehire gideceğiz. Sıkılmayın, offroadları gösteriyorum şu an size. Oo. Çok drift çekmediniz demeyin.
Adam gazladı gitti be. Adam proymuş lan. Biz de gideriz. Siz sıkılmayın. İyi şoförlüğümü şimdi gösteriyorum size. Hadi bakalım. Yokuştan bile hızlı gidiyor bak. İyi şoförünüze bakın. Bak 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 bak. Bakın arkadaşlar. Arkadaşlar sizlerle birlikte arabamı burada bitireceğim. Şimdi yüzümü gösterebileceğim bakın. Gösteremeyeceğim yani. Özür dilerim ya. Çok özür dilerim. Şuralarımı falan gösterebileyim yani. Hadi bakalım. Ay, yüzü sanmayın. Onun için ayıp değil de. Saksızım, o yüzden şaka yiyorum. Yüzsüz sanmayın. Aslında komik bir dilim var ama güzel bir dilim. Arabayı böyle bırak karşınızda. Hadi abone olmayı ve like tuşuna basmayı unutmayın. Bildirimlerinizi yorumları unutmayın. Açmayı unutmayın.
Ama gerekiyor Biz güvenlik alan amaç.
Ve bay bay.